Nereye gidecek?
Oradan çekim yapılacak.
Aşağı doğru gideceksiniz isterseniz.
Hemen Yiğit Açıyak, Komando Bölük Komutanı. Arkadaşlar, demin sizlere aşağıda bir komando kolunu arz etmiştim. Komando her türlü hava ve arazi şartında harekat imkan ve kabiliyetine sahip olduğunu size belirtmiştim. İşte bulunduğumuz ortama göre kamuflajımızı değiştirip araziye uyum sağladık. Buyurun aşağı devam edelim. Şu anda sizlere bir komando kolunun intikali ve Mayın EEP, mayın el yapım patlayıcı şüpheli bölgesinde hareket tarzlarının eğitimini göstereceğiz.
Hala biraz geri gelsin.
Üsteğmen Meriç, emir komuta sende.
Emredersiniz komutanım.
Kolunu ilerlet. Şu anda kol mayın ve EEP'yi tespit etmiştir. Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar.
Gözlüğü takmıyor mu komutanım?
Şu an şüphelendiği bölgenin etrafını işaretleyip üzerine hafifçe el yapımı patlayıcıyı da patlatmaya mahal vermeden temizleyecektir.
Komutanım EEP!
Oğlum sıçtım lan. Vallahi sıçtım ha.
Kol şu anda çepeçevre emniyetini alarak imhayı gerçekleştirecek olan personelin emniyetini sağlamaktadır.
Kolumuzun bulmuş olduğu, tespit etmiş olduğu el yapım patlayıcıya müdahale etmek için takımımızda bulunan patlayıcı madde keşif imha timi bölgeye getirilmiş ve patlayıcıya müdahale etmek için hareket tarzını sergilemektedir. Şu an patlayıcı madde keşif imha tim komutanımız.
Tahrip var! Tahrip var!
Evet, şu an silahımız patlayıcı madde.
Önden gördük.
Ve temas anında hareket tarzı öğretmek.
Doğan hep önüme geçiyor. Geri gel.
Ya atış şurası.
Abi biraz kayalım. Ben senin yanına geliyorum.